Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkamda yepyeni tamamen elektrikli Kia E V üç var. E V üç sahip olduğu özellikleriyle, sunduğu menziliyle ve uygun olan fiyatıyla çok cazip, çok dikkat çekici bir model olarak karşımıza çıkıyor. Bir E V dokuz kullanıcısı olarak bu arabayı yorumlamamı uzun bir süredir bekliyordunuz, istiyordunuz. O gün bugün bu videoda bu araçla ilgili bilmeniz gereken her şeyi detaylıca sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız Kia E V üç incelememiz başlıyor.
Venta Pırlanta Carviser'ı sunar. Venta ile ışığını takip et.
Her zaman olduğu gibi ilk önce tasarım diyeceğim ama onun öncesinde bu aracın segmentini, sınıfını bir sizlerle paylaşayım. Bu araç B S U V segmentinde konumlanıyor. Tamamen elektrikli bir versiyon. Görmüş olduğunuz tasarım detayları zaten abisi Kia E V dokuz'la büyük benzerlikler taşımasını sağlıyor. Geometrik tasarım çizgileri otomobilin her yerinde karşımıza çıkıyor. Bunlara jantlar, çamurluklar, kapı detayları, tavan detayı hepsine örnek verebiliriz. Ön tarafa baktığımız zaman E V dokuz kadar keskin çizgiler olmasa da özellikle bu ledli farlar, görmüş olduğunuz bu nokta nokta detaylar abisine bayağı benzemesini sağlıyor. Aynı şekilde çamurluk detaylarının da bu şekilde hem parlak siyah olması hem o geometrik köşeli yapısı, jantları aynı şekilde E V dokuzu çok büyük oranda andırıyor. Boyutlarına baktığımız zaman dört nokta üç metrelik bir uzunluğa sahip bu araç. Gayet güzel, tekerlek açıklığından da zaten iç mekandaki yaşam alanı ile ilgili bizlere biraz ipuçları veriyor. Ön kapı bu şekilde açılıyor. Bu aslında bu şekilde anahtar cebinizdeyken kapıları kilitleyebiliyorsunuz. Bu şekilde gövdenin içine gizleniyor kapı kolları. Gövdenin içinde gizlenmiş olan bir diğer kapı koluysa bu arkada görmüş olduğunuz arka kapıyı da bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi şöyle otomobilin arkasına geçtiğimiz zaman E V dokuz'la olan en büyük benzerlik işte burada karşımıza çıkıyor. Hem stop lambalarının tasarımı hem bagajın, spoilerin tasarım detayları E V dokuzu çok büyük oranda andırıyor. Yine tampon detaylarına baktığımız zaman da gayet güzel özel Kia plakasını da burada görebiliyorsunuz. G T Line donanım paketi ve E V üç yazısı da burada. Arka silecek yok mu diye merak edenler olabilir. Burada spoilerin altına gizli. Buradan çıkarak çalışıyor. Bir de burada geri görüş kamerası var ki araçtaki kameralar inanılmaz iyi gösteriyor. Birazdan içeriye geçtiğimde onu da size ayrıca göstereceğim. Şimdi Bagaj kapağımızı açtığımız zaman elektrikli olarak açılıyor ve dört yüz altmış litrelik gayet geniş bir hacim sunuyor. Şu anda tabii dört yüz altmış litreyi görmüyorsunuz çünkü bagaj zemini burada üst seviyede. Bu bagaj zeminini şu şekilde böyle bir alt kademeye alabiliyorsunuz ki ben onu almadan evvel şöyle size aslında altını göstermek istiyordum. Burada eşya koyabileceğiniz alanlar var ama şu şekilde bunu çekip up, benim çanta falan düşmesine rağmen gayet güzel bir şekilde bagaj zeminini aşağı indirdik ve şu anda dört yüz altmış litrelik hacim karşımıza çıktı. Burada güzel bir bagaj perdemiz var. Bagajdaki eşyaları saklayabiliyorsunuz. Bunu ayrıca buradan sökebiliyorsunuz. Burada bir açıklık var. Her ne kadar arka koltukların sırtlık açısı geri gelmiyor olsa da bunu bu şekilde yapmışlar. Bu bence bir eleştiri konusu. Tamamen kapalı olması çok daha iyi olurdu ama onun haricinde bagaj bu şekilde kullanışlı bir yapıya sahip. Koltuklar altmışa kırk oranında yatırılabiliyor ve bunun neticesinde bagajı büyütebiliyorsunuz. Onu da hemen şuradan şu şekilde yatırarak böyle göstermiş olayım. Bagaj zemini bir üst konumdayken tabii ki düze yakın bir zemin elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde bagaj kapağımızı kapatıyoruz ve arkaya geldik. Şu şekilde koltuğumuzu yine yerine yerleştirelim. Böyle bir yaşam alanı bizi karşılıyor. Arka koltuklarda üç kademeli koltuk ısıtma var. Burada bir tane kol dayamamız var. Hemen gösterelim. İçinde iki tane bardaklık var. Koltuk döşemeleri gayet güzel. Yine E V dokuzdaki gibi. Burada deri kullanılıyor G T Line donanım paketinde. Aynı şekilde koltukların tasarımı, kafa başlıkları falan da E V dokuzdaki ile birebir aynı gibi gözüküyor. Şurada Type-C çıkışlar var. Her iki koltuğun arkasında da havalandırma menfezleri ve burada eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan. Bir diğer sürpriz burada karşımıza çıkıyor. Buradan güç çıkışı alabiliyorsunuz. Bilgisayarınızı bile buradan şarj edebilirsiniz. Burada yine eşya koyabileceğiniz koltuk arkasında bir cep var. Buraya şişelerinizi koyabilirsiniz. Kapı açma kolu bu şekilde. Boyum bir yetmiş sekiz biliyorsunuz. Bu koltukta benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Kendi arkamda oturduğumda yani beş parmaktan fazla bir diz mesafesi olduğunu görebiliyoruz. Baş mesafesi de dört parmak. Yani otomobilin bu köşeli tasarımı neticesinde, işte alçalmayan tavanın neticesinde gayet güzel bir baş mesafesi var. Cam yüzeyler çok geniş. Yani burada da bir yükselme söz konusu değil. O yüzden dışarıyı rahat görebiliyorsunuz. Aynı şekilde çocuklar da burada oturduğu zaman dışarıyı rahat bir şekilde görebilirler. Şuraya baktığımız zaman Burada L E D'li ışıklarımız var. Okuma lambalarımız var. Şurada bir tane sunroofumuz var. E V dokuzdan farklı olarak tabii ki açılıyor ama perdesi elle değil otomatik olarak ilerletilebiliyor. Şuradan size şöyle de arka koltuklardayken ön tarafı bir göstereyim. Sonrasında tabii ki ön tarafa geleceğiz. Ayaklar nasıl derseniz işte ortada oturacak yolcunun, yani benim kırk üç numara ayaklarım bile buraya çok rahat bir şekilde sığabiliyor. Yanlara biraz taşsa da gayet iyi. Omuz mesafesi olarak da baktığımızda, yani bir B segmenti S U V adına konuştuğumuzda buranın gayet iyi olduğunu söyleyebilirim ki yine ortada, yani ortası yükselmiş olmasına rağmen baş mesafesi bayağı ferah. Kaptan köşküne şöyle bir bakalım. Bu arada kolay iniş biniş için koltuk geri geldi. Şimdi koltuklarımızda G T Line ibaresi, bu böyle file gibi olan kafa başlıkları bence çok hoş duruyor. Dediğim gibi bizim E V dokuzdaki ile çok benzer. Bu arabanın alameti farikası, bunu tepsi olarak öne kaydırabiliyorsunuz. İşte burada çalışabilirsiniz, bir şey yiyebilirsiniz. Kia bu konu hakkında böyle bir yorum yapıyor ama bunun neticesinde burada kol dayamanın altında bir göz yok. Yani bu bana göre yine küçük bir eksiklik çünkü kapaklı kol dayamaları ben daha çok seviyorum ama bu da görsel olarak, farklılık olarak arabaya bir artı katmış. Yine E V dokuzdan tanıdığımız dizilim burada da var. İşte auto hold, kameraları açma, park sensörü ve yokuş iniş destek sistemi. Kapaklı olmasa da alt tarafta gayet güzel eşya gözü var. Yani burada hem kaydırmaz malzemeden çok geniş bir alan var. Burada iki tane bardaklık görebiliyorsunuz ki bunu da isterseniz bu şekilde daha da büyütebilirsiniz ama bardak koyacağınızda bu şekilde bardaklık haline getiriyorsunuz. Telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Burada ışık yanıyor şarj edilirken ve burada da Type-C çıkışları görüyorsunuz ve bir tane de on iki voltluk güç çıkışı var. Bunlar da yine E V dokuzdan tanıdığımız detaylar. Direksiyon G T Line donanımında daha farklı. Hem ortası hem üç kollu olan yapısı ve koltuklarla olan renk benzerliği de gayet güzel gözüküyor. Bu şekilde ekranlara bakacak olursak iki tane on iki inçlik ekran var. Bir tanesi bu görmüş olduğunuz gösterge tablosu. Bir diğeri ise buradaki multimedya ekranı. Bunları zaten sürüş esnasında göreceksiniz. Ben de o konulara biraz daha zaten sürüşte değineceğim. Klima kumandaları burada. Yine bunlar da E V dokuz gibi bu şekilde dokunma hassasiyeti olan tuşlar buraya yerleştirilmiş vaziyette. Geri dönüşümlü malzemeler aracın birçok yerinde kullanılıyor ve şurada şöyle de bir detay var. Bunu size şöyle göstermek istiyorum. Bakın buradaki Q R kodu tarattığınız zaman karşınıza araçla ilgili kullanılmış olan bu geri dönüşümlü malzemelerle ilgili bilgiler geliyor. Aracın bu çevrecilik konusunda ne kadar titiz çalışmış olduğunu görebilirler. Böyle de bir özellik sunuluyor. Şimdi şuradan bir de sanki motor kaputunu açıyormuş gibi ön taraftaki bagaj kapağını bir açalım ve bizi neyin karşıladığına Hep birlikte bakalım. Burada küçük bir yükleme alanı var. yirmi beş litre sadece, ama sadece diye düşünmeyin çünkü hiç yoktan iyi. En azından aracınızın kablolarını buraya yerleştirebiliyorsunuz. Bagajda ekstra yer kaplamasının önüne geçiliyor. Ayrıca bu G T Line donanımlı versiyonda bu görmüş olduğunuz V iki L kablosu da geliyor. Bu ne işe yarıyor? Aracınızı bir power bank gibi kullanarak başka bir aracı şarj edebilirsiniz veya elektrikli aletlerinizi aracınıza bağlayarak kullanabilirsiniz. Bence gayet güzel bir özellik. Hazır konu şarj konusuna gelmişken şuradan size şarj alanını da göstereyim. Ön çamurluğun üstünde yer alıyor. Bu şekilde A C D C şarjı bu taraftan yapabiliyorsunuz. Yine bunun da tasarımı hem gövde rengi hem de bu şekilde parlak siyah, bence güzel bir tasarım detayı olmuş. E V üçte kullanılan anahtar E V dokuzdaki ile birebir aynı ve bu da geri dönüştürülmüş malzemeden kullanılıyor. Ama bunu gösterme nedenim sadece anahtarın tasarımı değil. Bu şekilde arabanızı kilitledikten sonra şu düğmeye şöyle bir basılı tutuyorsunuz. Aracınız siz dışarıdayken çalışıyor ve dar bir alana park etmek istediğiniz zaman bu şekilde siz arabanızı hazırlayıp park edeceğiniz yere ileri gidecek şekilde veya geri gidecek şekilde yerleştirdikten sonra bu düğmeye basarak içinde sürücü olmadan yürütebiliyor olmanız. Gördüğünüz gibi aracın içinde sürücü yok. Anahtar benim elimde. Böyle bir manevra şansına sahipsiniz. Veya dediğim gibi arabayı hazırladınız, geri geri park ettiğiniz yere bu şekilde arabanızı yerleştireceksiniz. Bence çok iyi, çok güzel bir özellik. Ben bunu kendi E V dokuzumuzda da bolca kullanıyorum. Burada tek yapmanız gereken bu manevra işlemini bitirdikten sonra size düşen yanınıza park etmiş olan araç sürücülerinin sizden evvel araçlarının başına gelmemesi ve kapıyı açarken kapılarını sizin kapınıza sürtmemesi için dua etmek oluyor. Geldik E V üçün kokpitine. Buranın tasarımı demin de söylediğim gibi E V dokuzla çok büyük benzerlikler taşıyor. Buna arabayı çalıştırma ve vites seçici de dahil. Şimdi buradan aracımızı çalıştırdığımız zaman on iki inçlik gösterge tablosu ve on iki inçlik multimedya ekranı karşımıza çıkıyor. Multimedya ekranının hassasiyeti çok iyi ve çok rahat kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde sayfalar arasında geçebiliyorsunuz. Apple CarPlay bağlantısı var. O da gayet güzel çalışıyor kablosuz bir şekilde. Kullanımı da kolay. Klima E V dokuzda da bu problem vardı. Bunu da daha evvel söylemiştim. Direksiyondan dolayı klimanın burada bu üçüncü beş inçlik ekranı perdeleniyor. Ama çok büyük problem değil. Çünkü buradan bastığınız zaman klima Büyük multimedya ekranına yansıtılıyor ve hem buradan kullanabiliyorsunuz hem de hiç bunu yapmasanız bile zaten ısıyı, fan ayarını ve modları buradaki fiziksel tuşlarla kullanabiliyorsunuz. Direksiyon ele iyi bir şekilde oturuyor ve kesinlikle kaliteli hissettiriyor. Sürüş modlarını buradan seçebiliyorsunuz. Buradan adaptif hız sabitleyici menüsünü yönetebiliyorsunuz. Buradan da müzik sistemine, telefona müdahale etme şansınız var. Ben buraya kısa yol tuşunu kendi E V dokuzumuzda olduğu gibi bu şekilde hız sınırına atadım ki yeni iki bin yirmi dört model araçların hepsinde olduğu gibi bu sesli hız uyarısını sürekli vermemesi adına. Direksiyonun arkasında kulakçıklar var. Bunlarla rejenerasyonu ayarlayabiliyorsunuz. Yani isterseniz level sıfır, bir, iki, üç bunlar arasında değişebiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde otoya alabiliyorsunuz. İsterseniz de bunu basılı tuttuğunuz zaman iPedal'ı devreye alabiliyorsunuz. Çok fazla rejenerasyon modu var ve bunların direksiyonun arkasından anlık olarak kullanılabiliyor, değiştirilebiliyor olması da bence gayet güzel bir özellik. Burada koltuk ısıtma, koltuk havalandırma, direksiyon ısıtma ve iki tane de koltuk hafızası bulunuyor. Aynı şekilde koltuk ısıtma ve havalandırma yan taraftaki koltukta da sunuluyor. Fena sayılmayacak boyutta bir torpido gözü var. Bu şekilde yavaş açılıyor ve kalite hissini arttırıyor. Sadece bu değil, burada kullanılan malzemelerin görünümü ve dokunma hissiyatı da hakikaten kalite anlamında iyi şeyler sunmasını sağlıyor Kia E V üçün. Bu şekilde bakın, demin arka koltuktayken söylemiştim. Tabii ki zaten tavan otomatik olarak açılıyor ama perdesini de yine otomatik olarak kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi, ama ferahlık hissi anlamında tabii ki perdenin açık olması sürüş esnasında size güzel şeyler sunuyor. Bu ara çok merak ediliyor ambiyans aydınlatması. Tabii ki bu araçta da ambiyans aydınlatmaları var. Şuradan araç menüsüne girdiğimiz zaman aydınlatmadan bunları seçebiliyorsunuz. Şuradan ortam aydınlatmasına girdiğiniz zaman burada çift renkli veya tek renkli olarak bunları seçme imkanınız var veya sürüş moduna göre de yine bunları seçebiliyorsunuz. Yani normal moddayken veya şu an spor modu seçtiğimizde kırmızıya döndü. My Drive'da mor seçili, Snow'da yine mor atanmış durumda. Eco'daysa bu yeşil, turkuaz diyebileceğimiz renk karşımıza çıkıyor. Burada da yine benim gözüme çarpan, özellikle gece kullanımında benim dikkatimi çeken bir detay, bu ön tarafta görmüş olduğunuz ambiyans aydınlatmasının cama yansıyor olması ve aynada bunu görüyor olmanız. Tıpkı klimanın burada direksiyonun arkasında perdelenişi gibi burada da bir ışık çizgisi görüyorsunuz. Eğer çok rahatsız olursanız ambiyans aydınlatmasını en kısa alabilir veya kapatabilirsiniz. Sonuçta böyle bir şansınız da var. Direksiyonun üstünde bu görmüş olduğunuz sizin sürüşte gözlerinizi takip ediyor ve sistem çok iyi çalışıyor. Yani gözünüzü yoldan biraz bile ayırsanız şurada kırmızı bir Göz işareti beliriyor ve sesli olarak sizi uyarıyor. Gözünüzü yoldan ayırdığınıza dair bu bilgilendirmeyi yapıyor ve gözünüzün sürekli olarak yolda olması için size yardımcı oluyor. Ferahlık hissi anlamında da hakikaten buraların boş olması, arabanın geniş yapısı, özellikle tavan da buna dahil, hakikaten B S U V segmentinde yer alan bir araç için hakikaten bence gayet iddialı. Şimdi bakalım yolda bize neler sunuyor. Bunları da yolda sizlerle paylaşacağım ama öncesinde vermiş olduğum sözü tutayım. Şöyle bir geriye aldığım zaman hakikaten kameraların netliğini görmenizi istiyorum. Şu an beni televizyonda bile izliyorsanız ondan daha net bir görüntü sunduğunu söylemem lazım. Hakikaten cam gibi çok keskin hatlar sunuyor ve en son testini yaptığım Porsche Macan E V'dekinden bile çok daha iyi görüntü kalitesine sahip olduğunu belirtmem lazım. Bu şekilde üç yüz altmış derece olarak da arabanın etrafını görebiliyorsunuz. Kameranın kalitesi hakikaten takdiri hak ediyor. E V üç ile yola çıktığınız andan itibaren çok sessiz ve konforlu bir sürüş yapıyorsunuz. Bunu en baştan söylemem lazım. Ben aracın sürüşünü çok merak ediyordum. Çünkü bu araç ilk tanıtıldığında yurt dışında statik tanıtımına katılmış videosunu çekmiştim ve değerlerinden hakikaten etkilenmiştim. Kullanmak için de sabırsızlanıyordum. O gün bugünmüş ve hakikaten birkaç gündür arabayı kullanıyorum. Bu sınıftan beklemeyeceğiniz bir konfor seviyesine sahip olduğunu söylemem lazım. Yani hem süspansiyon konforu anlamında hem yalıtım anlamında gayet iyi şeyler sunuyor. Tabii ki elektrikli bir otomobil olduğu için motor sesi olmadığından özellikle otoyolda yüksek süratlere çıktığınızda biraz rüzgar sesini duyuyorsunuz. Üzerinde kış lastikleri olması neticesinde de tabii ki yine hızınız biraz arttığı takdirde lastik sesi biraz daha fazla duyuluyor ama yaz lastiğiyle böyle bir problem olacağını kesinlikle zannetmiyorum. Motor verilerine hemen değineyim. Bu araç ülkemizde tek bir motor seçeneği ve iki farklı pil paketiyle sunuluyor. yüz elli kilowattlık yani iki yüz dört beygir güce denk gelen iki yüz seksen üç newton metrelik tork değeri sunan bir elektrik motoru var. Araç önden çekişli, sıfırdan yüz kilometre sürate de yedi nokta yedi saniyede çıkabiliyor. İki farklı pil paketi dedim. Bunlardan bir tanesi elli sekiz nokta üç kilowatt saatlik olan Standard Range diye adlandırılan versiyon. Bir diğeri yani büyük olan Long Range diye adlandırılansa seksen bir nokta dört kilowatt saatlik bir kapasiteye sahip. Onun neti yetmiş yedi kilowatt saat. Diğer Standard Range'in neti ise elli beş kilowatt saat. Her ikisinin fabrika verisi sunmuş olduğu menzil de çok iddialı. Özellikle bu Long range diye adlandırılan, yani fabrika tarafından karma kullanımda altı yüz kilometre, şehir içinde yedi yüz yetmiş iki kilometre menzil sunabildiği söyleniyor. Standart range'in menzili ise dört yüz elli kilometreler civarında. Yani aslına baktığınız zaman bu boyutta bir otomobil için bunlar çok çok iyi rakamlar. Tüketim değerlerini hızlıca belirteyim. En merak edilen konulardan bir tanesi. Bugün mesela sürüşe çıktıktan sonra ilk elli kilometre boyunca on altı nokta sekiz kilowatt saatlik bir tüketim ortalamasıyla gezdim. Öncelikle bu araç bana teste geldiğinde yol bilgisayarı uzun bir süre sıfırlanmamıştı. Yani yaklaşık bin yedi yüz küsur bin sekiz yüz kilometrelerde bir yol yapılmıştı ve tüketim ortalaması on sekiz nokta kilowatt saatti. Bunu kayıt altına almıştım sıfırlamadan önce. Ben sıfırladıktan, daha doğrusu araç bana geldikten sonra evde şarj ettikten sonra yüz elli üç kilometre yol yaptım ve beş buçuk saatlik sürüş sonrasında bana on dokuz nokta dört kilowatt saatlik bir ortalama gösteriliyor. Bugün mesela aracı çalıştırdıktan sonra altmış beş kilometre yol yapmışım. Onun neticesinde de on altı nokta yedi kilowatt saatlik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Sonrasında pilleri tamamen doldurdum ve tam şarjlı ne kadar yol yapabileceğimle ilgili bir deneyim sahibi olmak için bakın şu anda ben o demin size söylemiş olduğum işte o göz takibi burada karşımıza çıkıyor. Hemen yol bilgisayarına baktığımda bile bu kadar kısa sürede bile beni uyarıyor. yüz altmış dokuz kilometrelik kullanım sonrasında bana on sekiz nokta yedi kilowatt saatlik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Bu benim karma kullanımda klima açık, koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma, bunların birçoğunu kullandığım ve otomobili deneyimlediğim süreç sonrasında yansıtılan değerler. Ayrıca bugün test için yola çıktığımdan beri de yaklaşık seksen kilometredir arabayı kullanıyorum. on beş nokta dokuz kilowatt saatlik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Yani pil kapasitesine oranladığımız zaman hakikaten reelde dört yüz elli beş yüz kilometrelik bir mesafeyi kat edebileceğinizi size gösteriyor. Ki yine bunu rakamlarla konuşacak olursak işte benim yüz yetmiş kilometrelik kullanımım sonrası hala iki yüz doksan küsur, yani üç yüz kilometreye yakın bir menzil gösteriyor olması bunun işte reelde dört yüz ellinin üstünde bir yol yapabileceğini gösteriyor. Fabrika verisi tüketim değerleri tabii çok daha iddialı. Yani kombine kullanımda altı yüz kilometre, şehir içinde yedi yüz yetmiş kilometrelik bir menzil yaptığı söyleniyor ama tabii onun için optimum şartlar gerekiyor. Yani hem ısı olarak hem trafik hem yol şartları, bunları yakalamak gerekiyor. Ayrıca bu araçta yeni bir yazılım var. Sadece normal menzilinizi değil, performanslı kullanırsanız minimumda kaç kilometre gideceğini, daha yumuşak kullanırsanız, daha yavaş kullanırsanız maksimumda kaç kilometre gidebileceğinizi size gösteriyor.
Açıkçası bizim E V dokuzda bu özellik yok. Olmasını isterdim. Belki yazılımla, güncellemeyle eklenebilir. Çünkü özellikle uzun yola gittiğiniz zaman elektrikli otomobiller belirtilen kilometreleri, menzilleri yapmakta zorlanıyor. Ama burada size minimum değeri de gösteriyor olması biraz daha rahat edebileceğinizi gösteriyor. Yani sonuçta yüksek süratlere de çıksanız, tüketiminiz yükselse de orada o kilometreyi görmek psikolojik olarak insanı rahatlatır diye düşünüyorum. Güvenlik donanımları gayet iyi. Yani adaptif hız sabitleyici var, şerit takip asistanı var. Direksiyonu da tabii ki siz devreye aldığınız zaman direksiyon yönlendirmelerini de yapıyor. Yani şu anda tabii buna uygun bir yolda değiliz ama otoyol kullanımında görüyorsunuz bize bu virajı da döndürdü. Otoyol kullanımında gayet güzel, konforlu bir sürüş sunuyor. Önünüzdeki trafik yavaşladığında da asla sizi sarsmıyor. Yani çok yumuşak tepkiler veriyor. Bunları da beğendim. Yine bu sınıfta bir otomobil için başarılı çalışan elektronik sistemler, güvenlik sistemleri var. Direksiyonun arkasındaki bu kulakçıklarla rejenerasyonu değiştirebiliyor olmak bence gayet güzel. Sanki otomatik bir arabada vites düşürmek gibi trafiğin durumuna göre, yani kendiniz sürüşe entegre olmak isterseniz bunu bu şekilde yapabiliyor olmanız bence gayet güzel. Daha önce söylemiş olduğum gibi hani farklı modlar da var. Sadece rejenerasyonu değil, hani otomodu seçebiliyorsunuz, iPedal'ı seçebiliyorsunuz. Bunların hepsi sürücülerin beklentileri dahilinde kullanabilecekleri güzel özellikler. Oturma pozisyonunuz, görüş açılarınız gayet güzel. Elektrikli hafızalı bu koltuklarla ayarlarınızı çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yan taraftaki koltuk da bu arada elektrikli olarak ayarlanabiliyor. Isıtma soğutma olduğunu zaten söylemiştim. Sırada performans var. Bir hazır her zaman sıfır yüz yaptığımız düzlüğe geçelim ve sport modumuzu bir seçelim. Burada tam performansı bize versin. Fabrika tarafından belirtilen o yedi nokta yedi saniyelik süreyi yakalayabilecek miyiz? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Hazır önümüz arkamız boş. Sport moddayız ve kalkıyoruz. Biraz patinaj, biraz daha patinaj. yetmiş, seksen, doksan, yüz. Ben yine göstergeye bakınca gözümü yoldan ayırdığım için beni uyardı düşünceli E V üç. Sadece kalkıştaki performansı düşünmeyin. iki yüz seksen üç Newton metrelik tork ara hızlanmalarda da çok iyi çekiş sunuyor. Yani bakın şöyle gaza bir bastığınız zaman çok rahat saatte yüz yirmi kilometre sürate çıkabiliyorsunuz. Tekrar şöyle bakın, saatte doksan beş kilometre süratle gaza bastık. Biraz da yokuş aşağıydık ama yüz otuz, yüz kırk gayet güzel gidiyor. Son sürati saatte yüz yetmiş kilometre ile sınırlandırılmış. Gelelim son olarak da fiyat kısmına. Kia E V üç ülkemizde üç farklı donanım seviyesinde sunuluyor. Giriş seviyesi Elegance'ı hem standart range hem de long range olarak iki farklı donanım seviyesinde alabiliyorsunuz. Standart range'in başlangıç fiyatı bir milyon dört yüz doksan bin T L ki arabanın hakikaten sunduğu özelliklere, donanımlara, boyutuna, konforuna baktığınız zaman Çok iddialı olduğunu söylemem lazım. Özellikle bu sınıfta elektrikli bir otomobile incelediğiniz, baktığınız zaman. Yine Elegance donanımlı ama Long Range versiyonun bugünkü fiyatı bir milyon altı yüz kırk bin T L. Prestige donanımlı Long Range'in fiyatı ise bir milyon sekiz yüz yirmi bin T L. Benim bu kullanmış olduğum serinin en üstündeki ve yine yok yok diyebileceğimiz, daha üst sınıflarda bile sunulmayan özelliklerin sunulduğu, yani buna koltuk soğutmadan direksiyon ısıtmaya, kendi kendine anahtar üstünden park yerine girip çıkmaya, birçok güvenlik donanımını da standart olarak sunmasıyla bu araç bir milyon dokuz yüz yirmi bin T L'lik bir fiyat etiketine sahip bugün baktığımız zaman. Yani tüm bu bahsettiğim dört modelde yüzde onluk Ö T V diliminde yer alıyor ve bunun neticesinde sizler tarafından da çok merak ediliyor, çok talep görüyor ve bana da bu araçla ilgili çok fazla sorular geliyordu. Ben de videonun içinde daha önce de söylediğim gibi yani bu otomobili çok merak ediyordum, radarımdaydı ve kullanmak istiyordum. Kullandıktan sonra da düşüncelerim değişmedi, hatta üstüne kattı diyebilirim. Bu arada her donanımda ısı pompasının yine standart olarak sunulduğunu söylemek lazım. Bu da tabii ki menzile katkı sağlıyor ama unutmayın, yani elektrikli otomobillerde özellikle içeriği ısıtmak istediğiniz zaman, bu ısıtıcıları kullandığınız zaman enerji tüketimi biraz daha artıyor. Bunu bilmek lazım. Yani bu sınıfta, bu fiyat aralığında bir otomobil düşünüyorsanız E V üçün çok iddialı ve beklentileri fazlasıyla karşılayan bir model olduğunu belirtmem lazım. Tabii ki her şeyin sunulduğu en zengin donanımlı bu G T Line gönülleri fethediyor ama giriş seviyesinin fiyatı ve yine standart olarak sunduğu özellikler bence beklentileri büyük oranda karşılıyor. Ben Kia E V üçü çok beğendiğimi rahatlıkla söyleyebilirim. Bizim marka takıntımız yok. Biz zaten E V dokuzu da kullanıyoruz. İnsanlar son videomuzda o para verilir mi, o paraya işte B M W, Mercedes alınır gibi yorumlar yapıyorlardı. Tabii ki herkesin bütçesi kendine göre. Yani bu konuda benim yorum yapmam doğru olmaz ama E V dokuz da sahip olduğu, sunduğu özelliklerle, boyutuyla, konforuyla, menziliyle, gücüyle, koltuk düzeniyle bana sorarsanız rakipsiz bir otomobil. O sunduklarıyla rakiplerini kıyasladığımız zaman çok cazip bir seçenek olarak ortaya çıkıyor. Bu otomobilde de benzer durum söz konusu. Yani bu fiyatlara yüzde onluk Ö T V diliminde yer alan premium araçlar da alabiliyorsunuz ama inanın bu aracın premium araçlardan kesinlikle geri kalır bir yanı yok. Hatta büyük batarya paketi neticesinde çok daha uzun menzil sunabiliyor olması bir elektrikli otomobilin en güçlü olduğu yönlerden, elini en güçlendirdiği yönlerden bir tanesi şüphesiz. O yüzden yeni Kia E V üç bizim merceğimizin altında diyebilirim. Bunu sizlerle paylaşabilirim. Instagram'dan bana şu soruyu çok soruyorsunuz. Abi tamam siz de G T Line test ediyorsunuz. Bayiye de soruyoruz. Gelmeyecek etmeyecek deniyor diye. Ben size ilk ağızdan Kia yetkililerinden almış olduğum bilgiyi de paylaşayım.
Kendileri tabii ki bu araç ilk başta bu kadar donanımıyla hani Ö T V'de herhangi bir değişiklik olduğunda yüzde onun üstüne çıkabileceği, daha pahalı olabileceği ve talep görmeme ihtimaline karşı ilk partide bunlardan az getirmişler. Fakat kendileri de bu şu anda sizlerin göstermiş olduğu talepler neticesinde G T Line taleplerini arttırmışlar ve önümüzdeki süreçte çok fazla G T Line'ın showroomlarda olacağının bilgisini de sizlerle paylaşmış olayım. Umarım Ö T V matrahlarında, oranlarında herhangi bir değişiklik olmaz ve siz bu videoyu izlediğinizde de aracın fiyatları benim size telaffuz ettiğim yerlere yakın olur. Sizler de bu aracı tercih edersiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çenem biraz düşmüş olabilir, biraz uzatmış olabilirim. Kusura bakmayın ama bu aracı detaylı incelememi istiyordunuz. Ben de aklımdakileri, bildiklerimi, tecrübe ettiklerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım bilgilendirici, keyifli olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Venta Pırlanta Carviser'ı sundu. Venta ile ışığını takip et.